Ekosistemler içerisindeki birçok canlı arasında beslenme zincirine bağlı olarak madde alışverişi olabildiği gibi yine canlıların cansız ortamdan da çeşitli maddeleri aldıkları ve ürettikleri artık maddeler ya da salgıladıkları çeşitli maddeleri cansız ortama verdikleri görülmektedir. Bu nedenle canlılar hayatlarını normal bir şekilde devam ettirebilmek için yaşadıkları çevre içerisinde dış ortamla, canlılar kendi vücutlarının dışındaki ortamla madde alışverişi yapmak zorundadırlar. Maddenin canlı ve cansız çevre arasındaki bu hareketine madde döngüsü veya ekolojik döngü denir. Bu döngünün çeşitleri vardır. Bunlar sırasıyla su döngüsü, karbon döngüsü, oksijen döngüsü, azot döngüsü ve fosfat döngüsüdür. Doğada meydana gelen madde döngüsü konusundan ilk olarak su döngüsünü anlatacağız. Su, yerkürede yaklaşık olarak 1.4 milyar kilometre küp kadar bulunduğu varsayılmaktadır. Bunun yağışlar yoluyla 465 bin kilometre küpü denizlere, 100 bin kilometre küpü ise karalara düşmektedir. Canlılar da bu bahsetmiş olduğumuz rakamın %2.6'sı kadarlık bir kısmını kullanmaktadırlar. Canlılar suyu genellikle sıvı halde alıp gaz veya sıvı şekilde tekrar dışarı verirler. Aşağıdaki şeklimizde de bu bahsetmiş olduğumuz suyun hareketi gösterilmekte ve şematize edilmektedir. Burada güneşin etkisiyle okyanuslarda ve göllerdeki suyun buharlaşarak atmosfere geçtiği, atmosferdeki bu suyun yağmurlar yoluyla tekrar yoğunlaşmaya bağlı olarak yine okyanus ve göllere düştüğü, yine rüzgarın bulutları hareket ettirmesiyle birlikte burada meydana gelen atmosferde oluşan bu bulutların karalara doğru ilerlediği ve karalarda da yağışlara neden olduğu ve bu yağışlar nedeniyle de özellikle akarsuların ve göllerin oluştuğu görülmektedir. Bu akarsu ve göllerden yer altına sızan sulardan da yeraltı suları meydana gelmekte. Bu yeraltı suları tekrar daha sonra göllere ve okyanuslara karışmaktadır. Yine buradaki yüzeylerde bulunan su tekrar buharlaşarak atmosfere katılabilmektedir. Bu sırada bu suyun su kaynaklarının etrafında yaşayan canlılar da ihtiyaç duydukları suyu sıvı halde dış ortamdan alırlar. Doğada madde döngüsü konusu içerisinde anlatacağımız ikinci döngü de fosfor döngüsüdür. Fosforun tabiattaki kaynağı yer kabuğundaki fosfatlı kayaçlar ile sulardır. Fosfor döngüsünün temelini karadan denizlere ve denizlerden de yeniden karalara taşınması oluşturur. Fosforun kara ve deniz ortamlarının veriminde doğrudan etkisi vardır. Balık boyu ile plankton ve sudaki fosfor miktarı arasında bir ilişkinin bulunduğu da yine belirlenmiştir.
İnsanların fosfatlı kayaçları yapay gübre elde etmek amacıyla kullanarak fosfat döngüsünü hızlandırdığı da günümüzde tespit edilmiş gerçeklerdendir. Evet, fosfor özellikle kayaçlarda bulunur demiştik. Bu fosfor yağmurların yağmasıyla birlikte erozyon ve fiziksel etkilerle birlikte bu kayaların parçalanmasıyla fosfor kayaçlardan çözülmüş olarak sulara geçmekte ve bu suların taşınma etkisiyle de yüzeylere dağılmakta ve bu yüzeylerde bitkiler tarafından kökler vasıtasıyla alınarak bitkiler tarafından kullanılmakta. Yine canlılar bu bitkileri yiyerek, özellikle hayvanlar bu fosfordan yararlanabilmektedir. Sonra bu canlıların üretmiş oldukları artıklar ve kendilerinin yine ölmesi sonucu vücutlarındaki fosfor ortamda bulunan çeşitli saprofit canlılar tarafından tekrar toprağa kazandırılmaktadır. Bu toprağın suyun etkisiyle yıkanması sonucunda buradaki fosfor göllere ve denizlere geçmekte. Göl ve denizde bulunan çeşitli canlıların da bu çözülmüş fosfatı kullanmasıyla birlikte onların vücuduna bu fosfat geçmekte. Bu fosfat daha sonra buradaki canlıların karada yaşayan canlılar tarafından tüketilmesi yoluyla bu fosfor tekrar karaya geçmektedir. Ve fosforun döngüsü de bu bahsettiğimiz şekilde gerçekleşmektedir. Doğada madde döngüsü konusunda anlatacağımız üçüncü maddenin döngüsü de azottur. Tabiatta azotun başlıca kaynağı atmosfer ve canlılardır. Birçok önemli organik bileşiğin yapısında azot bulunmaktadır. Örnek olarak amino asit, azotlu organik bazlar gibi. Azotlu organik bileşikler ototrof canlılar tarafından üretilip beslenme yoluyla heterotrof canlılara aktarılır. Ölen organizmaların organik kalıntılarındaki azot çürükçüler tarafından toprağa kazandırılır. Doğada azot döngüsünü şema üzerinden de takip edecek olursak, en çok azot atmosferde bulunmaktaydı. Yaklaşık olarak %71 oranında atmosferimizde azot bulunur. Bu azot farklı yollarla canlılar tarafından kullanılabilir. Örneğin bazı canlılar köklerindeki azot bağlayan bakterilerle ortak yaşam kurarak atmosferdeki azottan bu yolla yararlanabilirler. Azotun bir başka şekilde toprağa gelmesi de yıldırımlar ve yağmur yoluyla olur. Yıldırımlar ve yağmurların yağmasıyla bu sırada çakan şimşekler sırasında çeşitli azotlu bileşikler oluşur ve bu azotlu bileşikler yağmur suyuyla birlikte toprağa düşer. Yine toprağın azot bakımından zenginleşmesinin bir sebebi de endüstriyel atıklardır. Endüstriyel atıkların içerisindeki azotlu maddeler toprağın yine azot bakımından zenginleşmesine sebep olacaktır. Aynı zamanda atmosferdeki azot siyanobakterler tarafından da fiksasyon işlemine tabi tutularak yine toprağa kazandırılır.
Bu farklı yollarla toprağa gelen azot bitkiler tarafından topraktaki suyun emilimi sırasında alınır ve bitkiler almış oldukları bu azotlu maddelerden çeşitli azotlu organik maddeler üretirler. Bu organik maddeler de daha sonrasında hayvanlar tarafından bitkilerin yenmesiyle hayvanlara ve diğer canlılara bu şekilde geçer. Hem bitkilerin hem de hayvanların ölmeleri durumunda vücutlarındaki azotlu maddeler çürütücüler tarafından önce sindirim yoluyla amino asite, bunların da oksijen sonunda kullanılmasıyla amonyak şeklinde yine toprağa kazandırılır. Yine canlıların üretmiş olduğu, özellikle hayvanların üretmiş olduğu artıkların içerisinde, boşaltım ürünlerin içerisinde yine çeşitli azotlu maddeler vardır. Bunlar da toprağa doğrudan karıştırılarak yine çürütücü canlılar tarafından amonyak şekline dönüştürülebilir. Bu şekildeki olaylardan sonra topraktaki amonyak yine denitrifikasyon bakterisi olarak söyleyebileceğimiz bakteriler tarafından azot serbest hale bırakılarak tekrar atmosfere dönmesi sağlanır. Azotun döngüsünde özellikle nitrifikasyon, pütrifikasyon ve denitrifikasyon tanımları önemlidir. Nitrifikasyon, azotun çeşitli şekillerde maddelerle birleştirilerek nitritleşme reaksiyonlarına tabi tutularak toprağa bağlanmasıdır. Pütrifikasyon, özellikle amino asitlerin solunum sırasında kullanılabilmesi için yapılarındaki azotlu bileşiklerinin ayrılması olarak tarif edilebilir. Denitrifikasyon da azotlu bileşiklerdeki azotun serbest hale getirilerek atmosfere kazandırılması şeklinde tanımlanabilir. Az önce şemada anlatmış olduğumuz bilgileri yeniden gözden geçirecek olursak, atmosferden toprağa azot geçişi asit yağmurlarıyla olabildiği gibi, baklagillerin kökünde yaşayan bakterilerle de havadaki serbest azot tutularak toprak azot bakımından zenginleştirilebilir. Yine toprak ve atmosfer arasında da çeşitli yollarla azot geçişleri olabilmektedir. Bunlara örnek olarak şunları verebiliriz. Örneğin organik kalıntıların çürümesiyle açığa çıkan amonyak, nitrit bakterileri tarafından nitrite, nitrit de nitrat bakterileri tarafından nitrata dönüştürülür. Bu olaylara nitrifikasyon denir. Bu olaylar yoluyla, yani nitrifikasyon yoluyla topraktaki yararlı azot tuzlarının oranı da artmış olur. Nitrifikasyon bakterileri bu dönüşüm sırasında elde ettikleri kimyasal enerji ile de organik besin sentezi yapabilirler. Bu olayda kemosentez denir. Yine bitkiler atmosferdeki serbest azotu kullanamazlar. İhtiyaç duydukları azotu topraktan ya nitrit ya da nitrat şeklinde almak zorundadırlar. Aynı zamanda bazı bakteriler de nitrit ve nitrat tuzlarındaki azotu serbest hale dönüştürür ve böylelikle atmosfere bunları kazandırmış olurlar. Bu olaya da denitrifikasyon denir.
Siyanobakteriler de yani mavi yeşil algler de atmosferin serbest azotunu tutarak organik besin sentezi yaparak yine bulundukları ortamın azot bakımından zenginleşmesine katkıda bulunurlar. Doğada madde döngüsü kapsamında anlatacağımız dördüncü madde de karbon döngüsüdür. Genel olarak karbon devri, karbonun karbondioksit şeklinde ototrof canlılar tarafından organik besin üretiminde tüketimi ve organik besinlerin solunum olayında kullanılmaları sonucunda da karbondioksit olarak üretilmesi şeklinde gerçekleşir. Ayrıca fosil yakıtların tüketilmesiyle de atmosfere bol miktarda karbon monoksit ve karbondioksit şeklinde karbon geçişi olmaktadır. Bunun yanında atmosfere yine karbondioksit kazandıran yollardan birisi de çeşitli yanardağ faaliyetleridir. Şema üzerinden karbonun döngüsünü inceleyecek olursak, atmosferde bulunan karbondioksit birçok canlı tarafından doğrudan kullanılamaz. Ancak bu karbondioksit fotosentez yapan canlılar tarafından, yani üretici organizmalar tarafından alınıp kullanılabilir. Bu karbondioksit bu canlılar tarafından organik maddelere, organik besinlere dönüştürülür. Bu besinler hem canlının kendisi tarafından solunum reaksiyonlarında kullanılır ve bu şekilde bu solunum reaksiyonları sonucunda karbondioksit yeniden atmosfere geri verilir. Aynı zamanda üreticilerin üretmiş olduğu besinler otçul hayvanların yemesiyle birlikte karbon taşıyan bu besinler otçul hayvanlara, otçul hayvanlardaki bu karbonlu maddeler de onları yiyen etçil hayvanlara besin yoluyla geçer. Yine bu canlılar da almış oldukları besinleri solunum reaksiyonlarında kullanarak bu reaksiyonlar neticesinde yine karbondioksiti atmosfere kazandırırlar. Bu canlıların ölmeleri durumunda vücutlarındaki karbonlu maddeler bu sefer de saprofit canlılar tarafından parçalanır. Ve bu canlılar da bu elde ettikleri karbonlu maddeleri, karbonlu besinleri yine solunum reaksiyonlarında kullanarak tekrar bu maddelerin atmosfere kazandırılmasına sebep olurlar. Bir başka yöntem de üretici canlıların, otçul hayvanların ve etçil hayvanların yine vücutlarının toprakta uzun süre durmaları sonucunda bunların vücutlarındaki yağların ya da vücutlarının uzun yüksek basınçlar şeklinde sıkışmasıyla petrol ya da kömür gibi yapılar oluşur ki bu fosil yakıtların da yanma reaksiyonlarıyla yakılması sonucunda yine taşıdıkları karbonlu maddeler karbondioksit şeklinde ya da karbon monoksit şeklinde tekrar atmosfere kazandırılır. İşte karbonun devri de bu şekilde gerçekleşmektedir.